Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehir yapma serisine başlayacağız. Boş, daha güzel bir alan bulalım. Heh. Şurayla başlayalım. Şurası. İlk olarak şehre bir kendi evimizi inşaat edelim, öyle başlayalım. Çok uğraşmayacağım. O kadar da değil yani. Çok uğraşmak istemiyorum zaten. Yapmam lazım ya. Öncelikle şöyle. Arkadaşlar yeni skini nasıl? on üzerinden puan verin yorumlara. Yorumları bekliyorum. Şimdi alanımız hazır. Şuradan hemen meşe tahtası eşyalarımızı alalım. Yine. Şuna koy koy koy. Arkadaşlar ikinci bölümde ne, ne yapalım? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın, bekliyorum. Şey, mesela hastane yapabiliriz, polis merkezi yapabiliriz. Her şey yapabiliriz, okul falan da yapabiliriz. Ya da tek bölümde iki tane şey yapabiliriz. En çok hangisi yazılırsa onu yaparım yani. Şey. Ben burayı yaparken abone, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir otuz abone olalım artık. Arkadaşlar böyle Minecraft videolarının devamı için like at, abone olmayı unutmayın. Taktik buldum ya. Şuraları da bir kat, tamam yeter ya. Tamam o kadar yapalım hepsini.
Hatta böyle iki tane şey yapalım. Diğer bölümde de kalsın ya. Diğer bölümde hastane falan yaparız. Şimdi bu kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Araları yapalım. Dur ya, şu kısımları taştan yapacağım. Hangi taştan yapsam? Şu kırık taştan yapacağım. Bu bölüm bir evi halledelim. Sonra da bir bir şeyin temelini atalım. Ya da bu bölüm ev yapalım. Bu bölüm bir ev yapalım. Sonrasını hallederiz. Bu bölüm ilk olarak evi bitirelim. Sonrasını düşüneceğiz. Şu an köydeki evlerin aynısını yapmaya çalışıyorum. Şu kısım duvar yaparken basmak zor yani. Ben alışamadım bilgisayar kontrollerine çok ama alışacağım da. Şuraları da koyalım. Şuradan mı girsek, şuradan mı? Dur. bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam. Ne oldu bu kısım? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç dur olmadı. Ama dur, burada da iki kalıyor. Eşit yapamamız, yapamadık galiba. Oyun biraz kasıyor ya. Neyse hemen devam edelim ya biz.
Sonuncu duvar. Dur, şu duvarı yaparken bir dakika anca geçmiştir. Bir dakika bile değil. İki dakika, üç dakika falan yapıyoruz bir duvarı ya. Tamam, duvarlar bitti şimdi. Şuraları şöyle bir kazalım. Tamam, eşit oldu bak. Oldu bu sefer. Oluyor. Yani oluyor. Şimdi bunun tavanını bir şunlar kaplayalım. Çok uzun sürmez. Bunu da bir dakikada falan yapmayız herhalde. Yaparız da ne bileyim işte. Şöyle kıralım. Ha, içeriye meşale falan koyacağız. En son yaparız içeriği de. Oyun dondu ya. Hemen alalım. Şuraya deniz fenerlerini koyalım. Şuralara şöyle düşelim ya. Cam koyacağız da yine de koyalım ya. Gece ne yapacağız? Camları da açalım. Cam delikleri. Olmadı ya. Neyse. Güzel.
Camları da koyuyoruz. Daha bitmedi. Daha çatıyı halledeceğiz. Hmm. Son olarak çatı kaldı. Şundan alalım. Bu sonuncu bloğumuz. Ama çatı yapmak bayağı uzun sürer ya. O açıdan da düşünmek lazım da. Koyamıyorum ya. Yok, ben iç kameradan oynayabiliyorum bir tek. Zaten herkes iç kamerayla oynayabiliyor. İç kamerayla anca yürüyebiliyoruz. İlk F beşe bastığımızda olan kameramız olmuyor. Yanlış koydum. Şöyle ışık, ışık koyarak gideceğim. Işık yaysın diye. Buraya da blok da koyabiliyorum. Şunu üstlerini kapatarak koyalım. Üstlerine doğru yapalım. Zor ya çatı. Çatı, çatı bizim kaç dakikamızı alır ki? Ya video uzar ya. Şimdiden on bir dakika olmuş video. Nasıl spawn oluyor? Ben naneyi yedim. Gece yapayım hemen ya. Gece yani sabah. Tamam oldu. Ezberlemiş olduk biz. Neyse. Şuralarda gene bizim taktiği yapalım. Şöyle.
Nasıl yap yapıyor ya bunlar? He, şimdi anladım. Böyle koyacağız. Ama öyle de koyulmaz. E zor ya kamera kontrolleri işte bana göre. Ama onun dışında kolay yani. Neyse bugün bir birinci bölümü bitirelim. Sonra yani. Daha çatı katına falan çıkacağız. Çatı katını halledeceğiz. İşte şurada duracağım. Ben itibaren bir tahtayı katla. Niye olduğunu göreceksiniz. Şurada bir duracaksın. Buradan sonra böyle koyacaksın. Ki olsun. Evet, çatı böyle yapılır işte. Çatı dediğim böyle olur. Şimdi bu bölüm burada biter mi? Bitmez. Daha yapacağımız şeyler var. Bunları bir silelim. Hepsini silmek çok zaman alıyor ya. Şimdi lan yatak alalım bir tane. Yatak. Fırın. Fırlatıcı falan çıkıyor yani. Kendim mi alacağım şuradan illa? E bu ocakmış ya. Çalışma masası ve crafting table. Ve şuradan başka da bir şey alamayız herhalde ya. Dekorasyon için şey alabiliriz belki. Dekorasyon için şey alabilirim. Neydi onun adı? Terakota değil ya. Neydi o? Şuradan bakalım ya. Bunun ismi neydi? Ha, kuvars. Kuvars bloku al alacağız. Şimdi dekorasyon için de tuzak kapısı.
Tuzak kapısını da alıyoruz. Şimdi şu kısım bizim yatağımız olsun. Şöyle. Şimdi şurada dur. İki tane ocak koyalım. Şuraya camın yanına. Sonra crafting table'ı buraya koyacağız. Yana doğru uzayacak bu. Burası mutfak olacak. Şöyle. Üstüne chest olacak. Şimdi ben buraya bir ayarlayayım. Nerede o? Basınç plakası nerede yani? Lan. Olmadı bu ya, dur. Şunu alsak. Şu da olur. Tamam oldu. Şunu silelim. Şimdi şuraya şeyimizi de yazalım. Neydi o? Hmm, sandık. Tuzak sandığı var ama biz normal sandık alacağız. Şuna koyalım. Videoda da aramazsın da ya. Videodayım ya. Arkadaşlar, arkadaşım aradı da siz görmediniz onu. Anlaştık mı? Hemen videoyu bitiriyorum zaten arkadaşlar. Şunları bitirince oluyor. Arkadaşlar bir de şöyle kesme tahtası koyalım. Ne olur ya böyle. Koyalım. Tamam ya. Yeter herhalde. Şöyle. Her şeyimizi bir silelim envanterden. Dur ya, son bir şey kaldı. Onu da halledeyim yapacağım. Bir de şuradan kürek alalım. Kürek. Hadi be. Açık blok koyalım. Bir şey olmaz. Kapının önü aydınlansın.
Şöyle koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Şu an evimiz çok güzel. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.